Hayatın içinde bazen öyle bir noktaya gelirsin ki her şey üst üste gelir ve ne kadar çabalarsan çabala o görünmez duvarı bir türlü aşamazsın. Sabah büyük umutlarla uyanırsın, ter dökersin ama günün sonunda elinde kalan sadece yorgunluk ve geçim kaygısı olur. İşte tam bu anlarda, ruhunun nefes aradığı o karanlık koridorlarda Vakıa Suresi bir güneş gibi doğar. Bu kutsal sureyi sadece bir dua olarak görme. Bu, kainatın rızık kapılarını açan ilahi bir frekanstır. Okumaya başladığın o ilk saniyeden itibaren zihnindeki o gürültülü "nasıl ödeyeceğim, bu darlık ne zaman bitecek" sorularının sessizliğe gömüldüğünü fark etmelisin. Çünkü Vakıa Suresi sana şunu fısıldar: Sen bu koca dünyada asla sahipsiz değilsin. Okuduğun her ayetle birlikte sırtındaki o ağır yükleri aslında asıl sahibine devrediyorsun. İnsanoğlu doğası gereği hep gelecekten korkar, kıtlık endişesiyle bazen yanlış kapılarda el açar. Oysa bu sureyi kalbine virt edindiğinde, üzerindeki o çaresizlik duygusunun yerini sarsılmaz bir vakar alır. Surenin içinde anlatılan yerin ve göğün sarsılışı aslında sana şunu hatırlatır: Koca kainatı inşa eden Allah, senin darlığını bolluğa çevirmeye de fazlasıyla kadirdir. Bu bilinçle okuduğunda artık sadece dilin değil, tüm hücrelerin de o büyük teslimiyete katılır. Sen o an mülkün gerçek sahibiyle sözleşme yeniliyorsun. Rızkımı sadece senden bekliyorum diyorsun. İşte bu samimiyetle kurulan manevi bağ, hayatındaki o tıkanmış rızık kanallarını tek tek açmaya başlar. Eskiden olsa seni uykusuz bırakacak dertlerin, bu okumalarla birlikte nasıl küçüldüğüne şahit olursun. Bir bakmışsın ki, hiç hesapta olmayan bir kapı aralanmış ya da elindeki az bir miktarın hiç bitmeyen, mucizevi bir berekete dönüştüğünü fark etmişsin. Çünkü gerçek bereket sadece rakamların büyümesi değil, azın çoğa yetmesi, huzurun hanene sinmesi ve kimseye muhtaç kalmamanın verdiği o tarifsiz özgürlük hissidir. Akşamın sakin saatlerinde bu sureye sığındığında sadece kendi rızkını değil, ailene yayılan o manevi kalkanı inşa edersin. En önemli şey sonucun hemen gelmesi için acele etmek değil, o huzur ikliminde güvenle kalmaya devam etmektir. Sen istikrarla bu kapıyı çaldığında o kapı elbet sana hayırla açılacaktır. Zihnindeki o yokluk imajlarını silip yerine sonsuz hazine inancını koyduğunda hayatın ritminin değiştiğini göreceksin. Artık rızkın peşinden nefes nefese koşan biri değil, rızkı kendisine ulaştırılan, güven içinde yaşayan vakur bir kulsundur. Bu derin huzur seansı senin sadece maddi durumunu değil, hayata bakışını da tamamen değiştirecek. Şimdi derin bir nefes al ve bu sonsuz rahmetin kapısından içeri gir. Çünkü o kapı samimiyetle vurana asla kapalı kalmaz. Yolun ışıkla, hanen bereketle dolsun. İnancın senin en büyük sermayen, sabrın ise anahtarındır.